Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Ağustos ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı bakmak, baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmeler anlamında e, sanki geçen zaman içerisinden devam eden bir sürecin içerisindesiniz. Şansınızın iyi anlamda devam ettiğini gösteriyor. Bu dönem özellikle ikili ilişkiler ve aşk konusunda güzel gelişmeler var. Hayatınızdaki kişiyle paylaşım, duygusal paylaşımlarınızın yeni bir e, safhaya geçişi. Eğer e, evli olmayan bir e, Oğlak Burcu'nun ilişkisi içerisinde konuşuyorsak, sözlülükten nişanlılığa veya nişanlılıktan evlilik sürecine geçişleri söz konusu. Evli olan Oğlak Burcu için e, bekledikleri bebek haberi veya bir kısmetle ilgili beklenilen haberin alınması, bu da ikiniz için güzel bir gelişme olduğu anlamına geliyor. Evet, bir uzun zamandan beri hasta olan bir yakınınızla ilgili ferahlatıcı bir haber alacaksınız. İyileşmeye doğru gittiğini gösterecek. İki tane kalp kırıklığı yaşadığınız, iki ayrı konuyla ilgili kalp kırıklığı yaşadığınız konudan dolayı özür dileyen bir kişi var ve bu konunun arkasından da bir anahtar edinmeniz var. Yani aile içerisindeki bir ayrımcılık veya kişiler arasında farklı muamele görmekten dolayı kalp kırıklığı yaşadığınız konuda artık sizin de kendi hakkınızı alacağınız, ferahlığa kavuşacağınız gözüküyor ki bu konuyla ilgili miras veya başka bir paylaşım söz konusuysa bir anahtar edinmeniz de söz konusu. Geçmişle bağlantılı bir kişiyle bir yol kesişmeniz var. Yani tesadüfen karşılaşacaksınız bu kişiyle ve bu kişiyle yolunuz kesiştiğinde sizinle bir e, iş konusunda görüşmesi var. Bu görüşmenin arkası aydınlık gözükecek. Deniz atı çıkmış arkadaşlar. Şans ve baht e, bolluğu anlamına geliyor. E, zaten başta da söylediğimiz ilişkiler anlamındaki güzel kısmetleriniz artık Ağustos'un son günlerinde sizin kapınızı çalacak. Herhangi bir ilişkisi olmayan bir Oğlak burcuysanız bu dönem karşınıza çıkacak kişi hayatınızın anlamı veya hayatınızın aşkı olarak gözükecek kişi olarak gözüküyor. Bu yüzden e, deniz atı size kısmetiyle birlikte gelecek. E, bu aşk sadece ilişki anlamında bir şey getirmeyecek size. Kariyer ve e, başka bir kazancı da birlikte getirecek. Yani aşkın hediyesiyle birlikte gelmesi gibi bir durum var. Ee, bu hediye hepiniz için farklı olacaktır. Benim burada gördüğüm sadece kutu içerisinde bir kısım olduğu için ben bu şekilde yorumluyorum. O yüzden herkesin gelecek kısmeti farklı farklı yorumlanabilir. Aile içerisinde bir tartışmanın artık gün yüzüne çıkması var. Yani herkes birbirlerinin arkasından duygu anlamında sevmediği, hoşlanmadığı şeyleri söylerken artık yüze, yüz yüze konuşmalar halini alacak. Ve bu konudaki çözüm daha kısa süre içerisinde olacak. Yani aslında yanlış anlaşılmanın gün yüzüne çıkması gibi bir durum var. Geçmişte bir şeyin başvurusunu yapmışsınız veya istediğiniz bir şeyle ilgili e, bir yazılı başvuru gözüküyor burada. Onunla ilgili temiz aydınlık haberiniz var. Eğer memurlukla ilgili veya öğretmencisiniz, sınavla ilgili bir sonuç bekliyorsanız onların olumlu anlamda istediğiniz şeyin gelmesi anlamında gözüküyor. Yalnız hani ilk iki üç tercihiniz değil de sonraki tercihleriniz söz konusu olabilir bu konuda. E, tam olarak istediğinizin bir yan ürünü gibi düşünebilirsiniz. Hayatınızdan çıkaracağınız bir kişi var. Çok samimi olduğunuz bir dostunuzla ilgili bir fikir ayrılığı artık e, yollarınızın bitmesi anlamına geliyor bu. E, çok büyük kavgalar veya gürültüler değil ama fikir ayrılığının olması, yani karşıdaki kişinin karakterinin sizinle tamamen zıt hale gelmesiyle ilgili bir durum var. Ferahlık içerisine gireceksiniz daha sonra bu konuyla ilgili. Çünkü hani vicdanen sizin de kendinizi suçlu hissedeceğiniz bir durum kalmamış olacak. Yine arkadaş çevrenizden bir bayan arkadaşınızın bir sıkıntısı var ve siz bu konuda ona destek olma çabası içerisindeyken aslında suçlunun kendisi olduğunun farkına varacaksınız. Yani e, size anlattığı kadar masum değil, aksine bu suçun ortaya çıkmasının veya bu konunun bu kadar sıkıntının yaşanmasının tam da kendisi sebebi olduğunu göreceksiniz. Bu bir karma meselesi ve bu kadersel anlamda bu kişiye çok da yardım edebileceğiniz bir durum yok. Siz iyi niyetinizi gösterseniz de karşıdaki kişi zaten e, bunun bedelini ödemek durumunda kalacak. Bazen e, isteseniz de istemeseniz de bazı insanlara ne kadar yardım ederseniz edin, bu sürecin sonunda e, zarar görmesinden e, kurtulamayacak bir durum söz konusu. Giden bir kısmetin veya elinizden daha öncesinde verdiğiniz bir borç paranın geri gelmesi var. E, bu dönem <clears throat> belden aşağısında, yani üreme organları ile ilgili bazı küçük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Siz bunu önemsemiyor olabilirsiniz ama küçük bir tedavi görmeniz gerekebilir. Bu konuyla ilgili dikkatli olmanızda fayda var.
Evet, elinize bir güç asa geçmesi var. Geçmişten size e, bazı haksızlıklar yapan bir kişiye karşı hem bu gücünüzü kullanma hem de herkese haddini bildirme durumunda söz konusu olan bir durum var. Çalışkanlık konusunda zaten üstünüze hiçbir zaman söylenecek bir kelime yok bir Oğlak Burcu'nun ama bu dönem şans e, sadece iş ve kariyer anlamında değil, ilişkiler anlamında da size yeni başlangıçlar verdi. Bu başlangıçları da değerlendirirken küçük küçük kısmetler de edinmeniz söz konusu. Eğer e, işinizden sıkıldınız hatta ya da ye, e, ekstra bir iş yapmak istiyorsanız bu dönem iki tane fırsat kapınıza çalacak gözüküyor. Bu fırsatları değerlendirip iki farklı ya, e, yan kazanç sağlayabileceğiniz iş sektörüne de adım atacaksınız gözüküyor arkadaşlar. İki rakamı sizin için önemli olacak ayın yirmisi ile otuzu arasındaki süreçte sizin beklenilen bir haber, bir sıkıntıdan kurtulmanız, yani son bir iki yıldan beri bir şeyin satılması veya bir şeyin e, yeniden düzenlenmesi anlamında bir şey bekliyorsanız bu konu artık sonuca bağlanacak ve siz ferahlığa kavuşacaksınız gözüküyor. Sizin üzerinizden prim yapmaya çalışan üç kişi, yani sizin e, yaptığınız işlerin üzerine konmaya çalışan üç kişi. E, bunlar hayatınızdan çıkacak. Hatta eğer iş ortamındaysa bu kişiler işten çıkartılması söz konusu ve sizin bu kişilerden kurtulmanız anlamına geliyor. Yok aile ortamında bir sebepse, yani bazen oluyor ya kardeşler diğer kardeşin üzerinden geçinip o şekilde yapabiliyor. İşte bu süreçte onların artık ortaya çıkması, her şeyin gün yüzü gibi aydınlanması durumu söz konusu ve siz de bu konudan dolayı artık kendi yaptığınıza kendiniz sahip çıkacak ve diğerlerini bundan nemalandırmayacaksınız olarak gözüküyor. Ev taşıması var ama bu ev taşıması sizin değil, yakın çevrenizdeki bir kişinin ve siz ona destek olacaksınız. Yani bu dönemde ona yardımcı olmak gibi bir durumunuz var. Ee, ve bu yardımdan dolayı aslında yeni e, sağlam bir dostluk da kurmuş olacaksınız. Çünkü sizden böyle bir yardım beklemiyordu karşıdaki kişi. Size karşı hep temkinli davranışları vardı. Ee, sizin e, dostluk veya iyi niyet konusunda samimi olup olmadığınızı da tescillemiş oldunuz karşıdaki kişiye karşı. Üç tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Bir tane haber var. Bu haberle birlikte geçmişten e, bir şeyin sonuçlanması, ferahlığa çıkması anlamına geliyor. Annenizin duasının gerçekleşeceği bir süreci var. E, aynı zamanda sizin de evlatlarınızla ilgili e, ettiğiniz bir duanın e, aydınlığa çıkması var.
Bir dedikodu var. Sizi ruhen çok sıkan bir dedikodu. Artık o dedikodunun kimler ve ne- neden yapıldığı hepsi ortaya çıkacak. Bir şeyin ayan beyan ortaya çıkması anlamına geliyor. Ee, yani bu dönem arkanızdan çevrilen işlerin ortaya çıkması, sizin ferahlığa çıkmanız, dualarınızın kabul olduğu bir süreç işaret edilirken, aşk ve ilişkiler anlamında da size yeni kapılar, yeni bir ilişki ve bu ilişkilerin de duygusal anlamda sizin tam da aradığınız kısmeti getirdiği gözüküyor. Ev ya da evlilik konusu gündemde olacak arkadaşlar. Bu dönem evlilikle ilgili beklentileri olan kişiler için iki vadeden beri düğünü veya nikahı ertelenen bir kişiyseniz artık o ertelemenin de sürenin de bittiği anlamına geliyor ki bu dönem tanıştığınız, aşık olduğunuz kişiyle de kısa süre içerisinde evlilik kararı alıp ferahlığa kavuşacaksınız. Hayatınızda olmasını istediğiniz iki tane dileğiniz var ki bu Ağustos'un sonunda otuz otuz bir tarihleri çok uğurlu gelecek çoğu insana olduğu gibi size de. Bu da sizin ferahlığa kavuşmanız anlamına gelecek. Yatan bir hastanızın iyileşeceği haberini duyacaksınız ama e, sizin bir yerden beklenilen bir e, kısmet var. Yüklü bir kısmet. Onun için bu Ağustos ayında biraz daha beklemeniz belki Eylül ayında geleceği anlamına geliyor. Tabağın önündeki kısmet durgunu. Evet, gördüğünüz gibi o da bir ay sonrasını işaret edecek ama o kısmet gelecek gözüküyor. Şu an e, bu ayki dilekleriniz içerisinde olacak şeylerin sürece yayılması, yani e, planlamanızın yapılması ve ferahlığa kavuşmanız anlamında küçük küçük kısmetleriniz gelecek. Diyorum ya, iş ve kariyer konusunda süreci planlayıp istediğinize kavuşabilirsiniz. Yolunuz açık olacak. Aşk konusunda da kısmetleriniz bol balık şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Ağustos ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.